Merhabalar, ben Ezgi Sadeghi, Avon Kozmetik'in makyaj artistiyim. Bugün Chunli Beauty ile beraber size iki renkli eyeliner uygulamasını göstereceğiz. Öncelikle gözlerin üst kısmında Super Extend Liquid Eyeliner'ın siyah rengini uygulayacağım. Arkasından Always On Point kalemimizin teal rengini göz altlarında uygulayacağım. Ama onun öncesinde gözlerinde soft bir görüntü yaratmak istiyorum. Bunun için ikili göz farlarımızdan Warm Cashmere rengini uygulamak istiyorum. Evet, farla istediğim uygulamayı yaptım. Gözünde güzel bir baz uyguladım. Şimdi gözün üstüne Super Extend eyeliner'ımı uygulayacağım. Bu ürün keçeli ucu sayesinde jilet gibi bir uygulama sağlıyor. Bu ürün keçeli ucu sayesinde fırça kadar keskin bir uygulama sağladığı için göz altlarında uygulamanı çok tavsiye etmem. Şimdi ikinci eyelinerımız olan Always On Point'e geçeceğim. Bu ürün yumuşak ucu sayesinde göz altlarında da uygulanabilir. Göz altlarında yumuşak bir geçiş sağlamak istiyorsan fırçadan da faydalanabilirsin. Son olarak Super Shock Max Maskara ile göz makyajını tamamlayacağım. Evet, artık iki renkli eyeliner uygulamamız hazır.